Yapmak istedim. Profesör Doktor Bengi Başer. Değerli hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Can Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Maske artık zorunlu. Toplu taşımada ayakta yolcu meselesinde ise ufak bir geri adım var.
Evet.
Çünkü çok uygulanamayacağı görüldü. Bir kontenjan getirilecek anladığımız kadarıyla.
Doğru.
Ee, hiç uzatmadan sorayım. Sokağa çıkış yasakları da gelmeli mi? Bekliyor muyuz? En azından hafta sonu daha önce uyguladığımız şekliyle bugünkü koronavirüs tablosu bizi buna götürüyor mu, sevk ediyor mu?
Şimdi Can Bey, iki gün, e, sokağa çıkma yasağı uygulayıp beş gün uygulamadığınızda bu çok efektif bir şey değil aslında. Çünkü öncesinde insanlar yığılıyorlar alışveriş mekanlarına, işte marketler, e, bakkal her neyse. Sonrasında tekrar bir yığılma. Yani o hareketliliğin istatistiksel hep verileri de vardı. Aslında çok efektif değil. Yani gerçek bir kapatma aslında tam bir kapanmayla olacak bir şey. Ee, en az iki hafta, tabii iki hafta da artık şu süreçte yeterli değil. Belki iki tane iki hafta ama tabii hep iş ekonomiye geliyor. Ama hafta sonu yasaklarının şöyle bir, e, avantajı olur. Çünkü hafta sonları insanlar çalışmıyorlar. İşte, e, kafeler, restoranlar üst üste dışarıda. Belki hafta sonu yasağı olursa bu etkileşimi azaltmak adına bir nebze rahatlatabilir. Ancak bizim daha genel yasaklara ihtiyacımız var. Ama bunu söylerken de altmış beş yaşın üzerine her şey yasak, diğerlerine her, her şey serbest ama o insanları da aynı eve kapatalım değil tabii ki. Ben hep başından beri şunu söylüyordum. En azından güzel bir planlamayla her yaş grubunun belli saatlerde, tabii çalışanları hariç tutuyorum, çalışanların dışında belli saatlerde çıkışı. Mesela dersiniz ki altmış beş yaşın üstüne şu saatlerde sen şu bölgedeysen o bölgedeki marketine, bankana gidebilirsin. Aslında bunlar çok zor planlanacak şeyler olmasa gerek. Bunlar yapılabilir. E, demin ifade ettiğiniz şey çok önemli. Toplu taşımada insanlar ne yapsın? O çalışanların çoğu asgari ücretli, çalışmak zorunda, özel araçları yok. Aslında burada üst üste binmeyin demek, nasıl gideceğinizi biz size gösteririz demekle birlikte olmalı. Şu yapılabilir. Devlet daireleri için, şirketler için ek belki servisler. Hazır okullarda kapalıyken, servisler boşta kalmışken belki böyle bir kaydırma söz konusu olabilir. Ve burada, e, belki insanlardan belli bir miktar yola vereceği şeyin üzerine çalıştıkları kurumlar destek olabilir. Böylece toplu taşımalara yük azaltılabilir. Bir ikincisi esnek çalışma saatleri getirilebilir. İşte sabahçı, öğlenci gibi, öğrencilerde olduğu gibi Böylece hareket azaltılabilir. Bir de evden çalışabilecekler ki bizim toplumda ancak bu yüzde yirmi beşiymiş çalışan kesimin. En azından bu kesimi evde çalışmaya yöneltmek bir ihtimal olabilir. Yani düzgün bir planlamayla aslında en azından biz ortalıkta dolaşımdaki insan sayısını seyreltebiliriz diye düşünüyorum ben işin açıkçası.
Sokağa çıkma yasakları ve maske dışında neler yapılabileceğini de duymak isteriz yine birinci ağızdan. Çünkü vatandaşlarımız işte önlem ve tedbir deyince akla sadece bunlar geliyor. Ama anlaşılan bilimin bize işaret ettiği başka önlemler, başka tedbirler alınabilir ya da süreç yönetiminde şunlara daha çok dikkat edilmeli diyebileceğimiz mutlaka bazı şeyler vardır.
Evet.
Vatandaşlarımızdan gelen sorular da bu aşamada ilerliyor. Özellikle şu soruda birleşiyorlar. Pandemide bir an önce ne yapılmalı ki bu ağır tablo, bilinen koronavirüste hep yirmi dört saatlik veri olarak açıklanan ve günlük pozitif vaka sayısı iyileşen vatandaşlarımızın sürekli katlanarak üzerine çıkan sayı nasıl olur da tekrar kontrol altına alınır? Bunu merak ediyorlar.
Aslında tabii biz keşke daha başta yapabilseydik tam kapanmayı ama burada bazı arkadaşlarımızın, epidemiyologlar, halk sağlıkçılarının da ikiye ayrıldığını görüyoruz. İki haftalık kapatma yetmez diyenler var ama full bir kapanma en az bir ay, bu ekonomik anlamda çok zor. Ama hiç değilse iki haftalık bir kapanma yapılabilir ama bunun önceden planlaması yapılarak nedir bu? Yaygın test. Yani kapatırsınız, risk grupları, hastalar, yani olabildiğince yaygın bir test programıyla hastaları saptayabilirsiniz, tedavi programını alırsınız. Ama bence sayıyı azaltmadaki en önemli şey şu Can Bey, her geçen gün sahadan duyduklarımız şu: izolasyonda olması gerekiyor, karantinada olması gerekiyor, temaslı. Ama bu insanlar evde tutulamıyor. Geziyor, gidiyor, hiçbir şey yokmuş gibi. Hatta hastalığını, tanı aldığını, Covid pozitif olduğunu ve testte bunun tanısının konduğunu bile gizliyor. Dolayısıyla bunun için çok sıkı bir takip sistemi konabilir ki konmaya çalışıldı ama anladığım kadarıyla bu yeterince uygulanmıyor. Belki çok daha ciddi bir takip sistemiyle ve bu sıkı kapanmada hastaların olabildiğince saptanmasıyla ve zaman içinde de açılmadan sonra da halka bulaştırma ihtimali daha çok olan sağlıkçılar, ta-, taşıt sürücüleri, işte market çalışanları gibi, işte evlere bu, e, paketleri götürenler, e, efendim turizm alanlarındakiler gibi bu tip insanların daha düzenli, belki iki haftalık periyotlarla Taranması bence daha iyi olacaktır. Yani burada ben takibi, tabii ki her zaman test diyoruz ama izolasyonu, hatta bu izolasyonun yapılacağı çok geniş mekanlar, oteller olabilir, yurtlar olabilir, kullanılmayan okullar olabilir. En azından şu an okulları açamıyoruz yaygın olarak. En azından bunu yaparak biz insanları izole etmeye çalışıp bulaştırmayı azaltabiliriz diye düşünüyorum. Bir de demin maskeyi dediniz. Maskeyi sadece takmak değil, doğru takmak dediğiniz gibi çok çok önemli. Ve bu doğru takma konusunda da sürekli aynı maskeyi uzun süre kullanmak değil. Bunların bir kullanım süresi var. Bir cerrahi maskeyi sekiz saat kullandınız, kullanmayın ya da üç dört saat sonra ıslandı, kullanmayın. Eğer buna maddi gücümüz yetmiyorsa en azından, e, pamuklu kumaştan çift kat arasına kağıt peçeteler koyarak, yani en azından geçirgenliğini onun azaltarak bir şekilde koruyucu bir, e, maske sistemiyle gidebiliriz. Çünkü o hani jarse maskeler var, o siyah böyle buralarda korumuyor zaten. Bunları kullanmak değil, yani maskeyi takmış olmak için değil, doğru kullanımıyla takarsak ve biz izolasyonumuzun ötesinde fiziksel mesafelerimizi korursak, hijyenimize dikkat edersek, bizler bakın aylardır bu işin içindeyiz. Onca insan görüyoruz. Ben on saat çalışıyorum ara vermeden. Penceresi olmayan bir odada çalışıyorum ve demek ki onca insanla, bunların içinde pek çok COVID pozitif hastayla karşılaşıp korunabiliyorsak gerçekten mesafe, maske, hijyen işe yarıyor demektir. Onun için hani bazen şeyler var ya, ya siz insanlara korku pompalıyorsunuz, başka bir şey yok mu? Evet, şimdilik yok. Bunu yapmak zorundayız. Bunu sürekli insanlara empoze etmek zorundayız. Siz de biz de.
Son olarak şunu sormak isterim değerli hocam.
Evet.
Turizm sezonu evet bitti bitiyor aralığındayız.
Evet.
Vatandaşlarımız da bir şekilde tahmin ediyorlardı elbette. bir Haziran'da yeni normal açıklandı. Evet, bu turizm sezonu ile ilgilidir. Dolayısıyla sektörün devam etmesi de lazım. Görece anlayışla da karşılandı. Artık da bitiş dönemiyle birlikte işte tedbirleri konuşuyoruz, vaka sayısını konuşuyoruz. Gerçekten olması gereken gündeme yavaş olsa da dönmeye başladık. Peki ama turizm sezonu Türkiye'de bildiğiniz gibi özellikle güneyde Ekim'in belli bir tarihine kadar devam eder.
Evet.
Şimdi biz bu tedbirleri alırken turizm aynı şekilde devam ederse ne olur sorusu da akla geliyor. Sizce turizm sezonuna kısıtlamalar getirilmeli mi ya da turizm sezonunu bu aşamada noktalamak mı gerekir?
Yani Eylül'ün artık ilk haftası geride bıraktık. Çok az bir şey kaldı. En azından Ekim itibariyle sonlandırmak. Çünkü, e, havalar serinliyor, mevsimsel grip salgınları başlıyor. Biz turizm sezonunu açarken keşke şunu yapabilseydik. Hep Can Bey onu söylemişti. İstanbul'u en azından açmasak. Yani o turistik bölgeleri keşke kirletmesek ve gelecek olan, e, turistlere de keşke P C R testleriyle en azından, evet yüzde yüz değil biliyoruz duyarlılığı yüzde elli, e, yüzde altmış bile belki değil ama, e, biz insanları alırken buraya en azından P C R testleriyle alabilseydik ve turistik alanlarda düzenli takipler, düzenli testlerle çalışanları kontrol edebilseydik. Bilemiyorum otellerin hijyenik şartları, klimaları ne oldu ancak biz böylesine kaynaşmanın olduğu, üstelik bir sürü ülkeden farklı suçların bir araya getirildiği bir ortamda tabii ki işin ipin ucunu kaçırdık. Ancak şu aşamadan sonra dediğiniz gibi bir an önce artık hiç değilse Ekim sonrasına uzatmadan tamamen kapatıp gerçekten çok ciddi bir kapanmaya giderek bu odaklardan biri olan, bulaşmadaki odaklardan biri olan turistik tesisleri de artık kontrol altına alma şansına sahip oluruz, e, diye düşünüyorum. Ama tabii ekonomik göstergeler neyi gösterir, ne yapılır onu da tabii ki büyüklerimize bırakmak lazım.
Değerli hocam, son soru, başta da duyurduğumuz üzere Güney Kore ve Senegal örnekleri. Sosyal medya üzerinden de paylaşımlarda bulundunuz.
Evet.
Şimdi Güney Kore'den grip ve koronavirüsü ayırt eden test girişimini verdik başta ama şimdi ise şundan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Güney Kore ilk sürecin başında da başarılı bir ülke olarak göründü. Üstelik sınırını hiç kapatmadan gelen her turiste test yaptı ve takip mekanizmasını iyi yaptı diye bildik. Şimdi ise iki yüzlü üç yüzlü vakalar bir anda zannediyorum tedbirleri sıkılaştırdığı için siz de örnek gösteriyorsunuz. Ama Güney Kore zengin bir ülke fakat Senegal öyle değil.
Evet.
Zannediyorum Senegal'den öğrenilecek daha çok şey var. E, kıyas yapmak babında değil ama öğrenilecek şeyler babında sormak isterim. Bu iki ülkeden neler öğrenilmeli?
Evet. Şimdi aslında, e, bu iki ülkeden önce bir de Yeni Zelanda'yı vurgu yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Biliyorsunuz o, e, New England Journal of Medicine gibi bir dergide makale olacak kadar Yeni Zelanda'nın başarısı açıklandı.
Hı hı.
Ve onlar da tıpkı Senegal gibi çok yoğun test yaptılar, çok yoğun takip yaptılar. Bu iki ülke de bunu yaptı. Evet, birisi zengindi, birisi de, e, onun gibi zengin olmayan, daha, e, yoksul ülkeler sınıfında.
Hı hı.
Ancak yaptıkları şuydu: ellerindeki imkanlar olabildiğince ve el verdiğince yoğun test yaptılar.
İyi, takipleri yaptılar, filyasyonu çok iyi yaptılar ve hastaları çok iyi izole ettiler. Hatta Senegal o olmayan imkanlarıyla otelleri bile izolasyon için tesis etti. Bu aslında demek ki inançla oluyor. Yeni Zelanda için şöyle bir vurgu yapılmıştı. Bilim ve empati, bunlara dayanarak bunu başardılar. Bence ben de Senegal için şunu diyorum. Akıl ve söz birliğiyle ortak bir amaca yöneldiler. Kaygıları salgını bitirmekti. Başka bir kaygı duymadılar salgını bitirmek dışında. Dolayısıyla yüz bin kişiye sadece yedi doktorun düştüğü bir yoksul ülke bunu başardıysa demek ki bu sadece kaynakla da olmuyor. Bu inançla, ortak akılla oluyor ve disiplinle oluyor. Güney Kore zaten disiplinli bir ülke. Japonya, Güney Kore, bu insanlar zaten alışıklar bu salgınlara. Onlar bir basit e, enfeksiyon bile hemen maskelerini takarlar. Güney Kore'de biliyorsunuz çok iyi bir başarı elde edildi. Zaman zaman okullar açılmasıyla birlikte vakalar arttı. Bir dönem biliyorsunuz gece kulüpleri kanalıyla vakalar artmıştı.
Hı hı.
Sonra kapattılar Seul'de bütün eğlence mekanlarını kontrol ettiler. Şimdi de en son sayının artışını ibadethaneler, tapınaklardan kaynaklandığını ifade ediyorlar. Oranın da kapanmasıyla birlikte en azından kümelenmeleri, toplu ortamdaki bulaşmaları azaltarak bir dönem gitmeyi hedefliyorlar. Aslında bunlar herkese, tüm ülkelere örnek olacak nitelikte.
Bir vatandaş sorusu ya, bu süreçte ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, buna kimse değinmiyor demiş. Ben de bunu şuraya bağlayayım.
Evet.
Bir başka paylaşımınız, son soru olarak da bunu ileteyim değerli hocam vatandaşımızın aracılığıyla. Bu D vitamini meselesi nedir?
Evet. D vitamini aslında genel olarak bağışıklık sistemi için çok önemlidir. Eksikliğinde e, geçmişte yapılmış çalışmalar kanser riskinin bile arttığını gösteren, kalp damar sistemi problemlerinin tetiklenebileceğini ama en önemlisi de bağışıklık sisteminin e, zarar görebileceğini e, ifade eden çalışmalar vardı. Biz zaten biliyoruz D vitaminin eksikliğinin bu yönde olumsuz olacağını ve yapılan bir çalışmaya göre de D vitamini düzeyi yükseldikçe bizim bağışıklık sistemimizin daha güçlü olduğu, dolayısıyla da zaten diğer enfeksiyonlarda da benzer şeyler olduğu gibi kovid on dokuza karşı da direncimizin artacağını gösteriyor. Bunun dışında selenyum, çinko gibi mineraller de bağışıklık sistemimizin önemli parçaları. Zaten en önemli şey aslında ne biliyor musunuz? Dengeli beslenme, Akdeniz tipi sebzesiyle, meyvesiyle, bol suyuyla beslenme. Biz her zaman her hastalıkta aslında sorumluyu eskilerin söylediği gibi üç beyazda, özellikle de unda ve işlenmiş şekerde buluruz. Bunlar vücutta iltihabi reaksiyonu da tetiklerler. Onun için bunlardan uzak kalmak, dengeli beslenme, kilo vermek, kilo biliyorsunuz iltihabi reaksiyon, kronik hastalıklar,